Merhabalar arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Şimdi aklınızdaki kişiler üçüncü kişilerle ne yaşıyorlarmış şöyle bir bakacağız. Bakalım aklınızdaki kişi üçüncü kişiyle neler yaşıyormuş. Şöyle birazcık kendisi anlatsın yaşadığı olayları. Üçlü ilişkilerde şöyle bir genel gündemlerine bakalım, aklınızdaki kişiyle üçüncü kişi arasında ne fırtınalar kopuyormuş. Orada bayağı bir olaylar var yalnız, onu söyleyeyim. Aklınızdaki kişiyle üçüncü kişi arasında olaylar epey, mevzular karışık yani. Çünkü aklınızdaki kişi üçüncü kişiye karşı çok da fazla böyle yapıcı bir modda değil. Daha çok yıkan bir enerjide. Hani canın isterse diyor sen bana uy. Ben zaten bitirmişim bu ilişkiyi. İstiyorsan devam et. İstiyorsan da git diyor yani. Burada aklınızdaki kişi üçüncü kişiye açık açık yani meydan okuyor aslında. Üçüncü kişi şunun farkında, aklınızdaki kişi kendisiyle ciddi bir ilişki istemiyor. Yani aklınızdaki kişi diyor ki yani ben seninle bir gelecek düşünmüyorum. Olayları sadece akışına bıraktım. Hani biraz olaylar kendi seyri içerisinde nasıl gelirse o şekilde diyor. Yani hani yaşamaya çalıştım ama olmadı. Hani biraz akışına bıraktım, biraz dengede kalmaya çabaladım. Ama yani diyor ben dengeye bıraktıkça sen dengeyi bozuyorsun. Yani benim diyor hani dengeye bırakmamın sebebi senin kendi rızanla artık çekip terk edip gitmen. Ama üçüncü kişi de diyor ki ben seni öyle kolay kolay bırakmayı istemiyorum. Ya aralarında maddiyatla alakalı durumlar söz konusu. Ya da üçüncü kişi gerçekten aklınızdaki kişiye saplantılı bir şekilde yani bağımlılık çalıştırıyor. Yani seviyor mu derseniz aslında sevecek bir yanında kalmamış aklınızdaki kişinin. Yani aklınızdaki kişi diyor ki evet hani güçlü olabilirsin. Belki şimdiye kadar bu zamana kadar beni elinde idare etmiş olabilirsin ama diyor yani şu saatten sonra senin beni idare etmene izin vermem diyor. Aklınızdaki kişi üçüncü kişiyle şu anda paramparça bir halde yıkılmışlar. Orada çok büyük olaylar var. Çok büyük acılar yaşanıyor. Aklınızdaki kişi habire kurnazlık çalıştırırken üçüncü kişi hala bu ilişkiyi toparlamanın peşinde. Hani toparlamaya çabalıyor. Gerek büyülerle, gerek işte yapabildiği hani maddi manevi gücüyle artık elinde ne varsa. Hani bir şekilde aklınızdaki kişiyi elinde son bir hamleyle elinde tutmaya çalışıyor. Hani kendini orada yıpratıyor da zaten. Ama aklınızdaki kişi üçüncü kişiyi kesinlikle ama kesinlikle istemiyor. Yani çok mantıklı, ne istediğini biliyor. Üçüncü kişiyle daha fazla devam edemeyeceğinin de farkında. Yani gidişatları Şu anda pek de içler acısı değil. Şimdi aklınızdaki kişi diyor evet seninle güzel zamanlar geçirmiş olabiliriz. Belki yıllardan beri birlikte olabiliriz. Artık aralarındaki ilişki ne kadarlık, kaç zamanlık o kadarlığını siz biliyorsunuz. Hani burada nereden baksan belki 5-6 senelik, belki daha fazla. Üçüncü kişiyle bir geçmişi var gibi. Bazıları bir yıllık, bazıları 6 yıllık, bazıları 5 yıllık. Yani bazıları böyle bir 9-10 yıllık ama aralarındaki ilişki ne kadar da eski olursa olsun şu bir gerçek. Hani aklınızdaki kişi diyor ki benim sana tahammülüm yok. Seni hayatımda görmek istemiyorum. Seninle yapamıyorum. Yani bizden bir şey olmaz. Hani seninle bir geçmişimiz olabilir, yıllarımız olabilir. Belki daha yeni tanışmış olabiliriz. Belki kısa zamanda çok şeyler yaşamış olabiliriz. Dolu dolu yaşamış olabiliriz. Ama şu bir gerçek. Ben seninle bir gelecek planlamıyorum, istemiyorum. Seninle hani bir gözümün önünü görmüyorum diyor. Yani burada aklınızdaki kişi diyor ki açık açık, yani açıktan açığa hani ben seni terk etmeden önce sen beni terk etsen iyi olur. Yoksa diyor günü geldiğinde ben seni terk edersem canını fena yakarım diyor. Yani aklınızdaki kişi üçüncü kişiden nefret ediyor şu anda. Aralarında kıyametler kopuyor. Çünkü aklınızdaki kişi istemiyor. Hani açılımda da bir önceki açılımda bakmıştık ya. Aklınızdaki kişi size olan aşkıyla şu anda yüzleşmekle meşgul. Üçüncü kişiyle yapamıyor zaten. Üçüncü kişiyle yapamadığı için de burada canının çok yandığı durumlar söz konusu. Çünkü aklınızdaki kişi açıktan açığa diyor yani benim mantığım da artık seni almıyor, yüreğim de seni almıyor, hayatımda artık sana bir yer yok, istemiyorum işte, daha anlamıyor musun diyor. Yani git git hayatımdan, sen gitmesen ben gideceğim. Aklın varsa birazcık diyor, aklın çalışıyorsa kendiliğinden gitsen iyi olur. Sen bu ilişkiyi bitirip gitsen iyi olur. Ha diyor bu ilişkiyi bana bırakırsan, benim bitirmeme bırakırsan ben bu ilişkiyi bitirdikten sonra maddiyatta, maneviyatta sende hiçbir şey bırakmam diyor. Seni sende bırakmam. Darma duman eder giderim diyor. Yani ona kaptırdığı ne varsa çok pis bir şekilde canını yaka yaka gidecek. Göz göre göre aklınızdaki kişi üçüncü kişiyle yani resmen böyle bir savaşıyor. Savaş var aralarında şu anda. Yani üçüncü kişi şu anda evet maddi manevi yönden güçlü olabilir ama biraz daha böyle inat ederse aklınızdaki kişi bu üçüncü kişinin maddi manevi elinde avucunda ne varsa hepsini alıp basıp gidecek yani. Onu da kendi haline kendi kaderine terk edecek o saatten sonra. Üçüncü kişinin aranıza giren, o aranızı bozan kişilerin işi bayağı bir hayli böyle zorlaşmış. Çünkü orada çok büyük kavgalar var, mücadeleler var. Yani üçüncü kişi evet biraz senden sevgi, ilgi, destek bekliyorum diyor. Aklınızdaki kişi de diyor ki ben de senden nefret ediyorum. Ne desteğinden bahsediyorsun? Senin yüzünü bile görmeye tahammülüm yok diyor.
O kadar yaptığı tılsımlar, büyüler artık işe yaramıyor yani. Çok net. Ha, biraz sürecinizi uzatır, sizi birazcık geciktirir ama yani aklınızdaki kişi zaten çoktan kararını sizden yana vermiş şu anda. Şu anki enerjisi böyle. Ha, yarın bir gün ne olur bilemeyiz. Ama şu anda enerjisi tamamıyla size odaklı. Üçüncü kişiden de nefret ediyor. Yani üçüncü kişiye kendi ağzıyla diyor ya sen gidersin ya da ben seni çok pis bir şekilde bitirmesini iyi bilirim diyor. Yani kin biçmiş aklınızdaki kişi üçüncü kişiye. Üçüncü kişi hala duygusu var. Hala duygusal yönden biraz bir şeyler de hissediyor. Tamam, maddi yönü güzel, maddiyatta iyi ama hani duygusal yönden de bir şeyler bekliyor. Bir destek, bir ilgi, bir sevgi kırıntısı bekliyor. Ama aklınızdaki kişi kesinlikle ama kesinlikle onu istemiyor. Yıkmış bitirmiş zaten. Diyor ki ben senin için kılımı bile kıpırdatmam. Benim sevgim sana değil başka tarafa diyor. Ben seni sevmiyorum. Yani sen benden bu saatten sonra ne bekliyorsun bilmiyorum ama diyor ben seni bitirdim. Yani aklınızdaki kişi üçüncü kişiyi bitirmiş, istemiyor. Kesinlikle istemiyor. Orada yani birbirleriyle tamamıyla şu anda soğumuş durumdalar. Zaten aklınızdaki kişi açık açık söylüyor yani ben senin için kılımı bile kıpırdatmam. Yani ben diyor artık sana karşı bir gelecek düşünmüyorum. Seni hayatımda da istemiyorum. Hani diyor daha fazla bu işi hani uzatmasan iyi edersin diyor. Çünkü ben seni hayatımda istemiyorum diyor. Ya burada şimdi üçüncü kişi sabahlara kadar uyku uyuyamıyor. Araları berbat, çok kötü. Belki bu ara çok fazla büyüye maruz kalıyorsanız üçüncü kişi kafayı yemiş. Yani psikolojisi mahvolmuş. Alt üst olmuş yani. Tam ilahi adalet size ne yaşattıysa kendisi de şu anda aynısını yaşıyor. O ayrı mesele. Ama yani aklınızdaki kişi açık açık diyor ki üçüncü kişiye ben seni istemiyorum diyor. Yani istemediği o kadar net ki, o kadar bariz bir şekilde söylüyor ki. Yani burada üçüncü kişinin çok da fazla çaresi yok maalesef. Yani üçüncü kişi artık şunu anlaması lazım. Aklınızdaki kişi istemiyor, bitirmiş. Aklınızdaki kişi bitirmesi sebebiyle de zaten burada çok fazla yani üzüntü var, acı var ama üçüncü kişinin canı yanıyor. Hani şunu unutmayın, can yakanın canı yanar elbet bir gün. Her kim ki sizi büyülerle, kötülüklerle ayırıyor, şuna adı kadar emin olsun ki günü geldiğinde, ilahi adalet tecelli ettiğinde, vakit bittiğinde, çünkü bunların bir vakti oluyor. O vakit geldiği zaman bu büyü yapanlar da, yaptıranlar da hayatın öyle bir büyük darbesiyle karşı karşıya kalıyorlar ki bütün emekleri maddi manevi çöpe gidiyor. Elinde avucunda ne varsa büyücülere yediriyorlar zaten.
Ama günü geldiği zaman da ilahi adalet bunları öyle bir yerden yere çarpıyor ki o neye uğradıklarını şaşırıyorlar. Yaşarken ölmekten beter oluyorlar. Her gün böyle ölmek için can çekişiyorlar. Var çünkü öyle hani danışanlarımın çevrelerinde de biz görüyoruz. Çünkü uzun zamandan beri birlikte çalıştığım danışanlarım var. Onlar tabii ilişki şifasından sonra şu anda üçüncü kişilerin mahvolduğunu görebiliyoruz. Yani çok perperişan haldeler. Hem maddi hem manevi. Bitiyorlar zaten. Hani o günü geldiği zaman, olaylar hızlandığı zaman ondan sonra bu üçüncü kişiler zaten tamamıyla yani psikolojileri yerle eksan oluyor. Kafayı yiyorlar böyle. Burada da şimdi üçüncü kişi bunun çok net bir şekilde farkında yani. Üçüncü kişi diyor ki artık aklınızdaki kişiyle bir şey yapamıyorum. Olmuyor, ne yaparsam yapayım aklınızdaki kişi artık benim yanımda durmuyor. Bana sırt çevirdi, benim için mücadele etmiyor. Maddi ya da manevi herhangi bir hamlede bulunmuyor, bir yatırım yapmıyor diyor yani. Aklınızdaki kişi de evet açık açık söylüyor, ben seninle hiçbir şey yapmak istemiyorum. Senin yüzünü bile görmek istemiyorum diyor. Bunlar yıkılmışlar. Ya bunlar ayrıldılar ya da ayrılmak üzereler. Bilginiz olsun. Şimdiye kadar ayrılık haberi gelmediyse şunu bilin. Şimdi bugün an itibariyle paramparçalar. Yani çok büyük bir yıkım var orada. Darma duman olmuşlar yani. Hiç beklemedikleri yerden olaylar şu anda cereyan etmeye başlamış. Yani aklınızdaki kişi de şunun adı kadar farkında ki sevmediği tarafta yapamıyor. Daha fazla yapacak sabrı kalmamış. Yani üçüncü kişiye diyor ben senin için artık hiçbir şey yapmak istemiyorum. Üçüncü kişi de hala ısrarla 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 büyüler yapmaya çalışıyor ama o büyüler bile artık aklınızdaki kişiyi durduramıyor. Tutmuyor çünkü. Hani çok fazla o kadar büyüye maruz kaldığı için yani aklınızdaki kişi aşka gelmiş. Burada ilahinin de desteği var size. Yani Yaradan da aklınızdaki kişiye yardım ediyor. O aşkı, içindeki gerçek aşkı, sizin değerinizi keşfettikçe Yaradan da onun üstündeki büyüleri kaldırmakta aklınızdaki kişiye yardımcı oluyor. Onlar ne zaman vicdana gelir, sizin değerinizi, kıymetinizi anlarlarsa ilahiden destek alıyorlar. Daha olayların farkında oluyorlar, daha gözlerinin önlerini görebiliyorlar. Ama bu tabii ki tamamıyla aklınızdaki kişinin artık siyahtan beyaza geçmesiyle alakalı. Bazıları geç geçiyor, bazıları hiç geçmek istemiyor. Yani tabii siyahtan beyaza geçemeyenin, karanlıkta kalanların vay haline, onlar maddi manevi tükendiler. Hala da tükenmeye devam ediyorlar zaten. Ama içinde birazcık da olsa ışığı yakalamış olan, aydınlığa artık geçmek isteyen tarafa da ilahi adalet yardım ediyor. Yani yardım elini uzatıyor. Ama aklınızdaki kişiler herhangi bir şey yapmazsa ilahiden, yani ilahi adaletten herhangi bir destek göremiyorlar. Çünkü bu tekamül yolu. Bir şekilde yani onlar sizin canınızı yakacak, siz onların canınızı yakacaksınız. Tekamül olacak yani olgunlaştıracak yaşadığınız şeyler, olgunlaşmak için. Hayatın değerini, iyiliğin değerini, insanlığın değerini anlamak için zaten bu süreçlerden geçiyorsunuz. Çünkü hepimiz birbirimize hizmet etmekle yükümlüyüz arkadaşlar.
Yani burada insanlık boşu boşuna yaratılmadı. Hepimizin bir görevi, bir misyonu var. Birbirimizin hayatını ama kolaylaştırmak için. Bizler eğer birbirimizin hayatını zorlaştırırsak vay halimize. O karmaya girer işte. Orada hayatınız alaşağı olur. Maddiyatta, maneviyatta. Yani o yüzden sizler ne kadar erkenden bazı şeyleri keşfederseniz, kendinizi keşfederseniz, kendi kaderinizdeki blokajları yok ederseniz, kendi hayatınızı düzeltirseniz, kendinizi şifalandırırsanız, ilişkinizi şifalandırırsanız o kadar iki adım önde olursunuz. Bir adım da değil, iki adım önde olursunuz. Çünkü aklınızdaki kişi zaten burada yol ayrımına gelmiş. Ve de diyor ki yani ben bu yolda sevdiğim insana doğru gitmek istiyorum. Üçüncü kişiyle artık daha fazla tahammülüm kalmadı. Orada daha fazla durmak istemiyorum diyor. Üçüncü kişi zaten kendi dünyasında, kendi halinde hani çaresiz bir şekilde kalmış. Kılıçlarını çekmiş artık diyor yani. Göze göz, dişe diş. Gücü gücü yetene yani aklınızdaki kişi mi artık daha güçlü, üçüncü kişi mi daha güçlü onu yaşayıp göreceksiniz. Burada gücü gücü yetene yani. Aralarında çok büyük bir savaş var. Yani üçüncü kişi bir şekilde yine büyülerle aklınızdaki kişiyle savaşmaya çalışıyor ama aklınızdaki kişi de olan bitenin farkında. Az çok farkında. Üçüncü kişinin yediği haltların farkında. Yani diyor ki bu üçüncü kişi beni büyülerle durdurmaya çalışıyor ama artık yemezler diyor. Artık aklınızdaki kişi de uyanmaya başlamış. Yani diyor ki benim gitmem gereken bir yol vardı, gidemedim. Bu üçüncü kişi benim hayatımı mahvetti. Onun yüzünden, onun yaptığı büyüler sebebiyle diyor. Gözümün önünü göremedim. Yanlış şeyler yaptım. Sevdiğim insana ihanet ettim ama artık diyor sevdiğim insanın peşinden gideceğim. Benim aklım fikrim zaten kendi ruh eşimde diyor. Başkalarını istemiyor, onu söyleyeyim. Başka kadın, başka erkek hayatına almak istemiyor. Tamamıyla kendi ruh eşine odaklanmış. Artık yani ilahiye teslim olmak istiyor. Kendi kaderi neyse diyor ki ben kaderime teslim olmak istiyorum. Artık vakit geldi diyor. Ben artık harekete geçeceğim. Yapmam gereken her şeyi bir anda yapacağım ve yapacak da yani gerçekten başaracak, başarılı olacak. Ha, isterseniz gelir sizinle yepyeni bir sayfa açar. İstemezseniz de artık kendi düzeni kendi kurmaya başlar. Ama aklınızdaki kişilerin istediği sizsiniz. Sizinle yeni bir sayfa açmak istiyorlar. Ama üçüncü kişiyi asla hayatında istemiyor. Asla. Yani diyor ki yeter, ben buraya kadarım yani. Üçüncü kişiyle artık ne maddi sebeple ne manevi sebeple yapamıyorum diyor. Ya zaten hani olmayınca olmuyor. Aklınızdaki kişi de bu sürecin farkında. Bir devam bakalım neler yaşıyorlar aklınızdaki kişiyle üçüncü kişi.
Şimdi aklınızdaki kişi şuna çok pişman. Bakın orada yaşadığı bu kadar olayların içerisinde sadakatin ne kadar değerli bir şey olduğunu keşfetmiş. Yani bu kadar olay yaşadı, yaşattı. Bu üçüncü kişiyle yıllardan beri, belki uzun zamandan beri birlikteydi, sizi terk etti. Belki uzunca bir süreden beri iletişiminiz yoktu ama aklınızdaki kişi diyor ki ben yaşadığım her şeye öfkeliyim. Bu üçüncü kişiyi seçtiğim için öfkeliyim diyor. Üçüncü kişi sebebiyle diyor maddiyatta maneviyatta çok kayıplar vermiş. Üçüncü kişiden o yüzden öfkeli ve nefret ediyor. Yani elini neye attıysa elinde patlamış. Bu kişi zaten çok fazla ilerleyememiş. Yani siz nasıl bıraktıysanız bu kişi hala öyle. Hani daha da böyle bir şeyler azalmış. Daha da böyle hani çıkmaza girmiş ama yükselememiş. Yani aklınızdaki kişi şunun farkında. Üçüncü kişi aklınızdaki kişiye uğursuzluktan başka bir şey getirmemiş. Şanssızlıktan başka bir şey getirmemiş. O yüzden aklınızdaki kişi de çok üzgün. Üçüncü kişi zaten hani olan bitenin farkında. Ve meraktan da çatlıyor. Yani aklınızdaki kişi kendi ruh eşiyle iletişimi var mı? Ne yapıyor? Ne ediyor? Yani burada bir havadis alacaksınız. Üçüncü kişiyle aklınızdaki kişilerin yıkıldığına dair bir havadis gelecek burada size. Şu haber gelecek. Aklınızdaki kişi kendi kendini üstün görecek. Kendi kendini böyle hani üçüncü kişiye artık daha fazla yakıştıramadığı için ödün vermeyecek. Arkasını dönüp ego, gurur, kibir yapıp terk edip gidecek. Yani üçüncü kişiyi terk edecek. Eğer üçüncü kişi aklınızdaki kişiyi terk etmiyorsa aklınızdaki kişi üçüncü kişiyi artık terk ediyor. Bugün itibariyle artık bitmiş yani. Araları berbat. O yüzden aklınızdaki kişi diyor ki yani ben yanıldığımın farkındayım. Üçüncü kişi de diyor ki ben çok sabrettim. Sabrım ama diyor hiçbir işe yaramadı. Beni yavaşlattı. Daha çok hayatımda diyor böyle fırtınalar oldu. Yani üçüncü kişi de olan bitenin farkında. Aklınızdaki kişiyi kaybettiğinin farkında. Maddi manevi elindeki her şeyi kaybettiğinin farkında. Çünkü aklınızdaki kişiyi şimdiye kadar büyülerle elinde tutmaya çalıştığı için elindekini avucundakini zaten büyücülere yedirdi. Çok fazla hani maddi gücü de kalmamış artık üçüncü kişinin. O yüzden aklınızdaki kişi onu terk ettikten sonra maddiyatta maneviyatta elinde hiçbir şey kalmayacağını, sıfıra düşeceğinin, yok olacağının, biteceğinin farkında. Ve bu yüzden de korkudan mahvolmuş durumda. Sabahlara kadar uyku uyuyamıyor. Üçüncü kişi üzüntüden mahvolmuş. Kendi artık hastalıklara kapılmış, böyle bitmiş yani. Kendi kendini bitirmiş üçüncü kişi. O yüzden aklınızdaki kişiye diyor ki bana birazcık şefkat göster, bari birazcık maddi destekte çık, hani maddi destekte bulun diyor ama aklınızdaki kişi kesinlikle istemiyor. Yani diyor ki ya hayatımdan çıkar gidersin ya da gidersin. Ben bu saatten sonra diyor senin için ne maddi ne manevi hiçbir şey yapmam. 5 kuruş da vermem diyor. Üçüncü kişi de hala diyor ki işte bana şefkat göster, bana birazcık maddi destek çık ben gideyim. Bana biraz maddiyat ver ben çıkayım gideyim diyor. Aklınızdaki kişi de diyor ki ben sana artık saçımın telini dahi vermem diyor.
Yani kesip attığım tırnağı dahi diyor hani sana vermem. O yüzden aklın varsa bir an evvel çık git hayatımdan diyor. Yani aralarında çok büyük bir kıyametler kopmuş aklınızdaki kişiyle üçüncü kişinin arasında. Ve bu havadis de size ya geldi ya da gelmek üzere. Tabi burada ilahi adalet var. Aşk kazanacak. Böyle sahte politika yapan insanlar kaybedecekler. Bakın bu politikacılar kaybedecekler. Ama gerçek aşk kazanacak. Eğer kim kime gerçekten aşıksa o taraf kazanacak. Aşk kazanacak. Yani kendi ruh eşiniz kazanacak. Ruh eşiniz de siz kazanacaksınız. Yani burada aşk kazanacak. Güzellikler, iyilikler kazanacak. Kötüler yok olmaya mahkum her zaman için. İlahi adalet zaten bu ikisinin tepesinde. Hiç bunlara zaten fırsat vermemiş. Yani siz içiniz rahat olsun. İlahi adalet bu ikisinin de tepesinde. O yüzden bunlar zaten her ne yaparsa yapsın hiçbir işe yaramıyor. Yaptıkları bu saatten sonra attıkları her adım mahvoluyor, yıkılıyor yani. Yani bunlar şu anda kendi yaptıklarının bedelini ödüyorlar. Hem aklınızdaki kişi hem de bu üçüncü kişi. O yüzden yani aklınızdaki kişi diyor ki ben şimdiye kadar yapmam gerekenleri erteledim. Politikaların altına sığındım. Değişip dönüşmem lazım. Artık kendimden utanıyorum. Ailemden, çevremden utanıyorum. Kendimden yani herkesi geçtim kendimden utanmaya başladım diyor. Hicap içerisinde. Bakın burada utanç kartını veriyor ama bu aklınızdaki kişinin enerjisi. Yani aklınızdaki kişi diyor ki yaşattığım bütün politikalardan dolayı pişmanım diyor. O yüzden aşık olduğu tarafla aile olmak istiyor. Aklınızdaki kişi kendi ruh eşiyle, bu üçüncü karmasıyla da artık her şeyi zaten tamamıyla bitiriyor. Üçüncü kişiyle aklınızdaki kişinin arasında ayrılık var ve bu havadis de size gelecek. Yani artık aklınızdaki kişi diyor ki ben sıradan bir ilişki istiyorum. Üçüncü kişi zaten aklınızdaki kişiyi terk etmekten başka çaresi kalmamış. Sırt dönmüş zaten, bitmişler. Yani aklınızdaki kişi zaten olan bitenin farkında. Üçüncü kişinin bu karmasının ne kadar kurnaz olduğunu, ne kadar böyle maskelerin altına sığındığını farkında. Yani üçüncü kişinin artık kurnaz yüzünü görmüş, maskelerini görmeye başlamış. O yüzden de yani kendi her iki taraf da şu anda yüzleşmelerini yapmış. Üçüncü kişi şu anda sabırla terk edileceği günü bekliyor. Aklınızdaki kişi de kendi ihtiraslarının olduğu, sevdiği, aşık olduğu tarafa doğru artık gitmek için çoktan eyleme geçmiş durumda. Yani aklınızdaki kişiyle üçüncü kişi bugün tamamıyla bitmişler. Çok net söyleyeyim. Kolektif enerjide bir yıkım var. Üçüncü kişi karması aklınızdaki kişiyi terk etmekten başka bir çare bulamamış ve terk edecek. Şuradan bir kart alalım. Üçüncü kişiyle aklınızdaki kişiye dair. Bakalım ne söyleyecek. Güç verdi. Kuvvetli iç güç, sert yargılardan kaçın, affedicilik ve şefkat dedi. Su üçlüsü gelmiş. Bir kutlama, bir düğün, mezuniyet ya da doğum haberi. Daha çok eğlenme ihtiyacı.
Hava üçlüsü, büyük üzüntü, iyileşmek için zaman harca, kendini ve başkalarını affetme ihtiyacı. Yani burada kartlar aslında şu üç kart çok güzel özetledi durumu. Hani burada aşık olan taraf, gerçek aşk olan taraf çok güzel bir kutlama yaşayacaklar. Böyle bir düğün olabilir, kutlama olur, hayatını kutlayabilir, yaşayacağı güzellikleri kutlayabilir ama aşk, yani gerçek aşk olan taraf, kendi ruh eşiniz. Ve sizler böyle güce geleceksiniz. Yani sevdiğiniz insanla aşk olacak, maddi manevi gücünüz olacak. Gümbür gümbür geliyor yani aklınızdaki ruh eşiniz. Çok güzel geliyor. Bolluğuyla, bereketiyle geliyor. Ha bu üçüncü kişi hava üçlüsü geldi. Bu üçüncü kişi de havasını alacak yani. Orada böyle büyük bir üzüntü var. İyileşmek için zaman harcaması gerekiyor. Kendini ve başkalarını affetme ihtiyacı. Yani affetmekten başka çaresi yok zaten. Olan oldu, biten bitti. Yani artık diyor ki ben iyiliği seçmek zorundayım. Tabii yapamayacak da kendi karanlıkta bu kadar uzun süre kaldığı için karanlık olur. Ama kartlar da diyor ki en azından hayatını, kendini affet. Bu kadar şey zaten boşu boşuna heba oldu. O kadar maddi manevi masraf yaptın ama geldiğin yer sonuç. Yani aklındaki kişi yine seni terk ediyor. Sen büyülerle zamanı geciktirdin ama aşk kazandı. Burada aşk kazanıyor. Aşk kazandığı için de bu üçüncü kişiye çok büyük bir burada üzüntü var. Bakar mısınız? Yani burada büyük üzüntü var. Büyük üzüntü, iyileşmek için zaman harca, kendini ve başkalarını affetme ihtiyacı. Kendini affet diyor, her şeyi berbat ettin. Kendini affet, kendini suçlama. Hayata kaldığın yerden devam et. Edebildiğin kadar diyor kartlar. Üçüncü kişiye söylüyor karmasına. Ama burada gerçek aşk kazanacak. Çok net söyleyeyim. Aklınızdaki kişiyle karması bugün an itibariyle bitmişler. Kolektif enerjide çok büyük bir yıkım var üçlü ilişkilerde, üçüncü kişilerde. Ama karma olan tarafla gerçek aşk kazanacak. Karma bitmiş yani, bilginiz olsun ama gerçek aşk kazanmış. Ben sevgiyle aldım, kabul ettim. Hepinize şifa olsun. Hoşça kalın. Bay bay.